Gene bu furya.
Ben de seni...
Ali şimdi değil.
Ne zaman? Arkadaşın önemli diyecekmiş. İyi misin diye soracaktım. Ne zaman
Ya bulamıyorum. Şimdi gireceğim.
Sakin ol. Seni edebilirim.
Nasıl?
Nasıl geçti?
İyi, başardık.
Ama mutlu değilsin.
Kızın kafası büyük mü? Videodan dolayı mı öyle?
Önce ona çok kötü şeyler söyledim Ali. Çok kırdım.
Ne yapacaksın?
Galiba istediği şeyi yapacağım. Sertan'la
Bu güzel olmamış ya.
Keşke hep diğerinki farklıydı ya.
Arkadaşın
Evet abi, onun yaptığı gibi olamıyor ya. Gereksiz sansür serisini izlemeyenler izlesin bir ara ya. 10 sene önce mi 15 sene önce mi ne adam pataküte vurmuş yani. Ya şunlar falan efsane ya.
Balak, malak, yalak, ne bileyim ben şimdi sen de bana öğretmen misin burada?
Amirim otopsi sonuçları akşam gelecekmiş. Doktor isterseniz s**lirsiniz dedi.
S**mez miyiz ya? Koşarak s**eriz.
<laughs> Bak ya, görüyor musun? Hiç rahatsız etmiyor. O araya müzik efektleri saçma sapan bir şeyler koymuşsun. Kimse onu yapan.
Bu gördüğünüz şey bir
Böyle bir şey nasıl olabilir?
Çabuk söndü. Beni papucunun ucuyla eze eze gitti. Geri sardık.
Taner. Normalde ben tavuğun kemiğini s**mezdim ama bu tavuğu gördükten sonra köküyle beraber s**eceğim.
Sen beni bilirsin, ondan hiç şüphem yok.
Yani.
Dur lan dur dur, bu şey yemeyelim bundan.
Dur dur ben de elleyeyim ya. Bayılırım böyle şeylere.
Bakayım ya bana.
Bakacak bir şey yok.
Ya merak ediyorum.
Etme, niye merak ediyorsun? Kızım bırak.
Üf, tamam.
<laughs> Amına koyayım.
Mesela biz bir gün Fenerbahçe Beşiktaş maçında Mustafa Doğan'la <laughs> top kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi o kadar yakın arkadaşız ki. Mesela her gün <laughs> konuştuğumuz, beraber olduğumuz insan. Saha içinde top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen <laughs> yani öteki tarafta kaldığımız zaman. Tabii bunlar şeye dışarı yansısa çok komik görüntüler çıkar yani.
Göte mi geldi?
Ben oturdum. Ya niye oynamadım söyleyeyim. Ben deli s**tim, akıllı s**tim, zengin s**tim, fakir s**tim, kendimden gencin s**tim, kendimden yaşlı s**tim. Sinemada, televizyonda girmediğim kalmadı ama bir oyuncu...
Özledim senin kokusunu özledim.
Ön raporda sırt bölgesindeki kesik izinin farklı yapı ihtiva ettiği yazıyor. Ne demek bu?
Göğden giren delici alet çok derine bilerek özellikle bastırılmış.
Yani kocam bizim eve geldi. Orada s**tı. Yolun ortasına uzandı s**tı. Tamam mı?
Ali niye s**tin sokakta? Olmaz öyle, yalan söylüyor.
Ne yalan söyleyeceğim be?
Kameram mı kaydı?
Bir şey oldu.
Kedidir lan. <laughs> Kedidir kedi. Bir şey gözüküyorum gene ya. Şimdi kaldırmayın beni. Düşüyor muydu? Oğlum o düşerse yanarım.
Yani.
Direkt donate bar. <laughs> Direkt donate bar. O kamera düşerse hatta bunu deprem için özel şey yapacağım. Yerlere yapıştıracağım. Japon dökeceğim ayaklarına. Bayağı düşüyor gibi oldu. Ona.
Salladı yani. Kedi herhalde bir patiyi koydu ona.
Yok şurada bir şeyler oldu, o takıldı bir yere kedi gördüm. Kuyruk gördüm de o herhalde çekmiştir. <laughs> Sıçmış bak orada, bok var orada.
Ben böyle görmedim böyle sevgi.
Var, çok yakından ilgiliyim. Mesela beni yıllardır şöhret olduğumdan beri rahmetli Zeki Müren'in modacısı Muzaffer Çahan küçüklüğümden beri var zaten ilgim. Mesela orada öğrendim. Hani makine işini falan öğrendim.
Yani yakışıyor demekten kendimi alamıyorum. Peki,
Çok teşekkür ederim. Hepiniz beni bekleyin. Muhteşem geceler yaşatacağım sizlere.
Ben hayal edemiyorum.
Evet.
Başka bir şey olamaz ki. Göze geldik biz göze.
Mühim bir şey mi oldu validem? Kimdir bu illete tutulan kişi?
Dildo.
Mehmet Çelebi.
Tövbe yarabbim.
Amerika'dayken hep bir şeylerin eksik olduğunu
Aa, böyle bir dizi vardı lan, ben izliyordum bunu eskiden de erken bitti galiba.
hissettim. Düşündüm. Eksik olan ne?
Buldun mu ne olduğunu?
Buldum. Buldum. Sıcaklığı.
Ya süper yapıyordu ya. Yemin ediyorum süper yapıyordu ya. Bunu babam falan da izliyordu benim böyle. Oğlum <laughs> şu seriyi izledin mi falan diye geliyordu. Çok iyi. Yani diyorum ya o şimdi az önce bana yollanan bunun üstüne çıkamıyor. <clears throat> Bunun kaç tane serisi var? Bir sürü serisi var. Ama en efsanesi buydu diye hatırlıyorum. Ya kedi bir rahat dur. Alo. Ne yapıyorsun ya? <clears throat> 8 yıl önce. <clears throat> Mert Doğanay galiba ikinci yayını Prime'le yayınlamış. Yaktan 3 lira yollamış.
Ben de seni...
Ha bu işte o sansür muhabbeti. Andaç 5 lira biraz izlesek gülsek yeter abi, nostalji bir miktar. Neymiş bu? Türk işi korku filmi.
Türkiye'de korku...
Ya bu para şey makara kukara yapmışlar. Tahir Özcan 3 lira yollamış. Abi güler misin hiç bilmiyorum. Ay ulan yeter la. Bu ne? Çağrı bizim bu. <clears throat> Hapsu 3 lira yollamış. WoW demiş.
Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Uzunca
Miti bile hackleyen internetin özoğlu. Ha bu çocuğu biliyorum. Bunu izleyecektik bir ara izlemiştik. Hande Karpuz abone olabilmiş. <laughs> Abone olmuş, hoş geldin. Vedat XL Tier 1'le abone olmuş. Kerim Biber Tier 1'le abone olmuş. Hoş geldiniz. Yeter la, video yollamayın daha midem bulandı. İyi yayınlar abi, param yok, abone bir yıldır yenileyemiyorum kusura bakma demiş. Tijankir 3 lira yollamış. Uçan Ugandalı 3 lira yollamış. Yagerman izledik mi demiş. Greg Roy 30 bit yollamış. Bir YouTube linki de o. Mod nasıl yok lan? Mod olmaz olur mu? Türk işi korku izle efsane o. Ne bileyim bazen böyle videolara tıklıyorum. Böyle bir tık ileri gidiyorum, böyle beni sarmayınca açmıyorum. Ve genelde doğru çıkıyor yani. Şu an gereksiz sansür izlesem daha eğlenirim. Ama bu sapıtıyor bazen. Bu 2010 Ekim.
Sağlam adamlarını.
Abla hayır. Hayır yapamam dedim yahu, yapamam. Anlamıyor musun? Ben savaşın arkasından demem.
Şimdi anlaşıldı.
Gel kardeşim anlatayım.
Neyi anlatacaksın? Senin nasıl s**tiklerini mi?
Nereden çıktı şimdi tango gecesi?
Benimle s**mek istiyorum.
Yapma.
Kendi adamlarımı kendim s**erim.
<laughs>
Nasıl yaptın lan? Ha? Nasıl s**tin Ömer'i?
Sana ne lan, sana ne Ömer'den?
Anladık. Senin s**in uzun. Ama bir erişirsem benim de s**im serttir dayı. Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına koş dayı.
Ama gelirsen yine bekleyeyim mi diye sormaya geldim. Bekleyeyim mi seni Tevfik?
Şebnem.
Söyle.
S**tir git buradan.
Ne spoiler yiyorsun? Ezel'i izlemedin mi bugüne kadar amına koyayım ya?
Abi daha 26. bölümdeyim ya.
Oo, senin işin uzun.
Bizimkiler komple sıfırdan başladı.
Abi tamam da yani ben de başladım kaç defa. Yarılarda bayıp çıktım tabii ama.
Evet.
Ezel abi ya.
Ben 3 kere bitirdim.
Bak kendi gereksiz sansür şeyde serilerini izliyormuş. <laughs> Anladık senin uzun ama ben bir erişirsem benimki de serttir dayı.
Anladık. Senin
Burada Ezel'i izlemeyen var mı chatte abonelerde? Elen Durel. İkinci NTR bilenim yayınlar demiş. Teşekkür ederim.